Daha yoğun duygular içindeyiz. Başkent oluşunun bu kadar daha gurur verici bir şey var mı? Siz söyleyin. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette yaşıyoruz. Karşımızda eski meclisimiz, ne mutlu bize, ne mutlu Türk'üm diyene.
Güzellik, mutluluk hissediyoruz. Güzel olmuş, iyi olmuş. Bütün emeğe geçenlerden Allah razı olsun diyoruz. Onların emeği geçti ki biz de bugün rahatça oturabiliyoruz burada. Adamlar canlarını verdiler vatan için. Öyle değil mi? Yani o canlar verilmeseydi bugünler olmazdı.
Mutluyum. Çok iyi bir şey oldu. Yani çok iyi bir şey oldu derken bu olması gereken bir şey oldu.
Seviniyoruz. <laughs> Gurur duyuyoruz.
Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun yani, ne diyelim. En iyi dileklerimizi.
Zaten onun için geldim. Şehir dışında yaşıyorum normalde, Balıkesir'de. Ee, onurluyuz, gururluyuz. Böyle bir başkente sahip olduğumuz için çok mutluyuz.
Cidden sevinçliyim. Ee, yani Ankara'nın başkent olması cidden güzel bir özellik.
Gerçekten mutluyum. Çünkü Ankara'nın başkent olması e, konumu açısından da çok iyi, zamanında öyle belirlenmiş. Ee, Ankaralı olmaktan gurur duyuyorum diyebilirim.